Altın yıllarının hatırına herkes iki sıfır daha. yirmi üç yıl önce yaptığımız borsa endeksinden çift sıfır atmayı bugün yeniden tekrarlıyoruz. Yaşadığımız yüksek enflasyonun bir sonucu olarak bol basamaklı rakamları azaltıp sadeleştirme yapıyoruz. Aynen Türk lirasından iki bin beş yılında altı sıfır atmamız gibi. T L'den tek seferde altı sıfır atarken borsa endeksinden niye iki sıfır iki sıfır eksiltme yapıyoruz? Bir kere borsa endeksinden sıfır atma olayı paranınkinden sekiz yıl önce gerçekleşti. Tam da T L'den üç veya dört sıfır atılması tartışmaları başlamışken dönemin borsa başkanı Tuncay Artun elini çabuk tuttu. T L altı sıfır attı, borsa niye dörtte kalıyor? Endeksten sıfır atılırken iki sıfırla sınırlı kalınmasının bir nedeni bin dokuz yüz seksen altı Ocak ayı başlangıcının yüz kabul edilmesiydi. Dolayısıyla geriye giderken sayının önüne sıfır ve virgül konulması dönemin yöneticilerince tercih edilmedi. bin dokuz yüz doksan yedide iki yerine dört sıfır atılsaydı, endeksin bin dokuz yüz seksen altı Ocak değeri bir değil sıfır nokta sıfır yüz olarak ifade edilecekti. Aynen bugünden itibaren olduğu gibi. Sadeleştirme yaparken geçmiş veriler karıştırılacaktı. Artık ikinci çift sıfır atılmasından sonra sade endeks dönemi bitecek, geçmişi daha karışık endeks dönemi başlayacak. yirmi üç yıl önce erken davranıldı. T L'den sıfır atılırken de hiçbir şey yapılmadı. Şimdi yapılan da bana göre eksik yapılıyor. Madem geçmiş bu kadar karıştırıldı, en iyisi T L'ye paralel sıfır atması, yani iki sıfır yerine dört sıfır atılmasıydı. Sonuçta endeks bir finansal fiyat göstergesi. T L gibi, döviz gibi ve bütün diğer fiyatlar gibi. T L ile uyum fırsatı kaçtı. Üstelik endeksin psikolojik açıdan ucuz gözükmesi çok daha vurgulu olurdu. Cuma gününü yüz on dokuz nokta iki yüz ikiden tamamlayan BIST yüz endeksinden iki sıfır atarak bir nokta yüz doksan iki olarak göstermek başka, dört sıfır atarak on bir nokta doksan iki şeklinde ifade etmek daha başka etki yaratabilirdi. Amaç endeksi kuşa çevirmekse dört sıfır atmak daha çok işe yarardı.